Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 4 Mart Pazartesi, borsanın ilk işlem günü. Bugün borsa için ciddi bir şekilde kötü bir haber var arkadaşlar. BIST 100 endeksi 8900 seviyesine geldi. %2.08 oranında düşüş kaydetti ne yazık ki. Biliyorsunuz ki zaten 9000 seviyesinin üzerindeydik. Bugün an itibariyle artık 8900 seviyesine gelmiş bulunmaktayız. Borsa için ciddi bir düşüş kaydetti arkadaşlar. 9400 seviyelerinden şu anda 8400 900, 8900 seviyesine geldiğini görebiliyorsunuz. 500 baz puan bir düşüş kaydetti borsa için. Ama şöyle söyleyeyim, diğer endeks hisselerine göre ciddi bir düşüşler meydana geldi gün içerisinde. Halka arz hisselerinde Patek hariç diğer hisselerde sıkıntı olmadı. Patek hissesi bir kere tavan bozdu. Daha sonra tekrardan tavana geldi. Şöyle Patek hissesine baktığımızda bugün 21 milyonluk bir işlem adedi gerçekleşti. Derinliğe baktığımızda 517 bin lot şu an 145 lira 60 kuruş seviyesinde tavanda bekliyor. 141 lira 90 kuruş seviyesinde ise 877 bin lot bizleri bekleyen lot miktarı. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Garanti, Ziraat, Halk alan tarafta, satanlarda Info, A1 Capital, Bankof. Son dakikalarda arkadaşlar Bankof satışa geçti ve tavanı bozmuştu. Daha sonradan tekrar tavana kilitlendi hissemiz. Şöyle Artemis halıyla devam ederiz. Artemis halıda şu anda 27 lira 88 kuruş seviyesinde 22 milyona yakın bir lot var. Bugün ilk işlem günü, işlem adedine baktığımızda 30 bin lot satıldı. Aracı kurum dağılımında Tacirler, Meksa alanlarda, satanlarda Midas, Ziraat Vakfı görebiliyoruz. Oba Makarnacılığın bugün ikinci tavan günü 32 milyonluk bir tavanda beklenen lot miktarı var. 47 lira 46 kuruş seviyesinde, 46 lira 93 kuruş seviyesinde ise 34,5 milyon lot bizi bekleyen lot miktarı. Şöyle 290 bin lot şu anda işlem adedi gerçekleşti. Bugün el değiştiren lot miktarı Deniz, Tacirler, A1 Capital, ALB Yatırım, Marbaş bugün alanlarda. Satanlarda HSBC, Oyak, Ziraat Yapı Kredi, Oba Makarnacılık'ta satan tarafta yer aldı. Alves Kablo'da bugün 42 milyon 600 bin lot tavanda bekleyen lot miktarı 25 lira 84 kuruş seviyesinde bir fiyatımız var. 25 lira 80 kuruş seviyesinde ise 43 milyon 465 bin lot var. Bugün el değiştiren lot miktarı 98 bin lot. Şu anda el değiştiren lot miktarı gün içerisinde. Alanlar Tacirler, Gedik ve Info. Satanlarda bireysel yatırımcının olduğu Ziraat, Garanti Vakıfı görebiliyorsunuz. Limak Çimento'da bugün güzel bir kapanış gerçekleşti. İşlem adedine hızlı bir şekilde bakalım. 13 milyon lot bugün el değiştiren lot miktarı. Tavanda 15,5 milyon lot 34 lira 66 kuruş seviyesinde bizi bekliyor. 34 lira 16 kuruş seviyesinde ise 18 milyon lot bizleri bekleyen lot miktarı. Bugün Bankof, Marbaş, Meksa, Vakıf alan tarafta, satanlarda Şeker, QNB Finans, Deniz, ALB Yatırım satan tarafta yer aldığını görebiliyorsunuz gün içerisinde.
Bor şekerde bugün çok düştü arkadaşlar. %8.39 oranında bir düşüş kaydetti. 290 bin lot alış, 2 milyon 400 bin lotta satış var. Şöyle baktığımızda 37 milyonluk bugün işlem adedi gerçekleşti. Alanlarda Vakıf, Oyak, Marbaş. Şöyle bir dakika girip çıkalım, tekrardan satanlara bakacağız hızlı bir şekilde. Şöyle satanlara baktığımızda Yapı Kredi, Philips, Ziraat'ı görüyorsunuz. Bugün endeks dediğim gibi ciddi bir düşüş kaydetti. Reeder hissesi %4.80, diğer halka arz hisselerinde genelde %4'lere yakın bir düşüş. Agrot'ta %5.90 oranında düşüş kaydı. 2,5 milyon lot alış, 2 milyon lotta satış var. Aracı kurumda Bank of, Almus, QNB Finans alan tarafta, satanlarda Ziraat, Tacirler, İş satan tarafta yer aldı Agrot içerisinde. Hatsan hissesi de %6 düşüş kaydetti. 79 lira bir fiyatı var. 72 bin lot alış, 764 bin lotta satış var. Alanlarda Info, A1 Kapital, Oyak, satanlarda Ziraat, Garanti, Meksa'yı görüyorsunuz. Kuzey Boru'da da bugün %6'ya yakın bir düşüş kaydetti. O 105 bin lot alış, 698 bin lotta satış var. Marbaş, Ak, Ziraat alan tarafta, satanlarda Midas, Vakıf, Yapı Kredi satan tarafta yer aldı. Bugün endeksin düşmesini Bank of değil de diğer aracı kurumlar neden oldu arkadaşlar. 113 bin lot ARDYZ'de alan tarafta, 900 bin lotta satan tarafta. Vakıf, Ziraat, Info alan tarafta, satanlarda Osmanlı İş, Bank of satan tarafta yer aldı ARDZ hissesi için. Şöyle bugün Timosan hissesi güzel bir kapanış yaptı. 1 milyon 700 bin lot tavanda bekleyen lot miktarı. İşlem adedi olarak 2 milyon 600 bin lot işlem adedi var. Bank of, A1 Kapital olarak alan tarafta. Satanlarda Ziraat, Vakıf, Ak da satan tarafta yer aldı. Baktığımızda diğer hisselerde de ciddi bir düşüş meydana geldi. Bugün borsamız %2'ye yakın bir düşüş kaydetti. Borsanın ilk işlem günü seçime kadar büyük ihtimal bu şekilde yatay seyirde götürecekler arkadaşlar. Yani 8800-8700 seviyelerinde bir düzeltme hareketinin sonlarına doğru geleceğimizi düşünüyorum. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Orada bir destek noktamız var. O destek noktasında bir miktar daha durmamızı bekliyorum. Mart ayından sonra bir hareketli dönem tekrardan başlayacağını düşünüyorum. Şu anda endekste dediğim gibi düzeltme hareketi var ve ciddi bir şekilde diğer yani tahtalar olsun, normal ana hisseler olsun bugün düşüş kaydetti. Halka arz hisselerinde herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Yarın da açılış serisi olarak sizlerle paylaşacağım. Anlık olarak takip edelim arkadaşlar. Çünkü Limak Çimento, Patek hissesi için bazı hani durumlar yaşanacak yarın için. Patek hissesi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Ben zaten gün içerisinde sizlere belirttim. Tavan olarak açılır. Daha sonradan %3'lere 4'lere yakın bir düşüş kaydeder. Tekrardan tavana kilitlerler demiştim. Dediğim gibi oldu. Patek hissesi güzel bir hisse. Güzel işler şu anda alıyor ve hisse az lot olduğu için şu anda yoluna halen devam ediyor. Bilginiz olsun. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.